Abi hiç beğenmedim ya kokoreci.
Ne lan? Oğlum yarısını yedin amanın beğenmedin de bir ısırık alıp koydun. Bahane göt gibi herkes de bulunuyor. Bunda olduğu gibi arkadaşlar. Buradan onu da söyleyeyim. Aman yedi yedi de ondan kere bunlardan alamadım diye.
Ve arkadaşlar Antalya videolarına devam ediyoruz. Ben Selim Altın. Sizlerle birlikteyim. Uzun yürüyüşler sonucu mezarlıkların yanlarından yürüdük. Dağ tepe yürüdük. Sonunda Koko Firi'ye, Firi Koko'ya geldik. Bilmeyenler için hemen bir kanalımızın formatını söyleyelim. Biz internetin fenomen yemekçilerine gidip onların yemeklerini yiyip, onların yemeklerini kötüleyip onları kızdırıyoruz. Şimdi arkamda bayağı uzakta Firi Koko var, Koko Firi var. Arkadaş söyleyemiyorum bütün ismini. Ona gidiyoruz. Çok muhabbeti olan, sohbeti olan böyle eğlenceli bir kardeşimiz. Ona şaka yapacağız. Onun kokoreç, köfte ne varsa artık yiyip kötüleyip onu kızdıracağız. Eğlenceli bir video olacak bence inşallah. Hadi o zaman başlıyoruz. Şimdi ben Fransız gurme olacağım. Siz de o ara rica etsem böyle bu bölüm müzikle sardırılacak. Hemen videoya like atar mısınız? Vallahi çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Haydi başlıyoruz. Gezelim görelim ne bulursak yiyelim adlı programda çok istediğiniz Firi Kokoreç'e geldik. Abimiz burada çalışıyor. Gel abi gel gel gel.
Selamünaleyküm kardeşim. Hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Gezelim görelim ne bulursak yiyelim içelim derken.
Yani ne olursa onu yiyoruz. Taş kaynat, banyo terliği kaynat onu yeriz. Fark etmez bizim için.
Bir de farklı program oluyor. Başka bir şeye gidiyor adam, başka bir şey koyar önüne yer içelim derken. <laughs> Ha ben bunu yiyemem dersin. Başımızı işe açarsın ha.
Vallahi ne çıkarırsan çıkar yerim. Hiç fark etmez.
Yok bir de çıkar diye. Ha dursun yerinde ben. Abi bunlar tehlikeli olmaya başladı. Ne çıkarsan yerim içerim. Bu olur mu? Endeki böyle program.
Hemen kendimizi tanıtalım. Biz Fransa'dan geldik. Fransa'da, evet Fransa'da bu işin gerçek eğitimini almış bir gurmeyim ben.
Fransa'dan mı?
Yani gurmelerin Türkiye'de icazet aldığı bir gurmeyim ben. Eğitimli bir gurmeyim. Yani Türkiye'de buraya gelip seninle video çeken birçok insan oldu.
Tabii illa geliyor.
Onlar gurme değil. Onlar hani bu işi tadım yapan insanlar. Ben gerçek gurmeyim.
Sartırık zurturuk diye.
Aynen, ben Spartak Moskova Üniversitesi'nde bu işin eğitimini aldım.
Lan biz biliyoruz Moskova, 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 Moskova.
Мы строили, строили, наконец достроили! Ура!
Bildiğimiz var. Sen biz Fransa'da bir yer mi gördük biz?
Olsun, hepsini anlatacağım sana.
Tamam, dinleyin.
Biz bir paylaşım yaptık Antalya'ya gelmeden önce. Dedik ki ne yapalım? Dediler Firi Kokoreç'e git. Biz de sana geldik.
Tamam.
Neyin tadına bakacağız?
Gel lan yedi. Lan neyin de? Sucuğum var.
Senin sucuğunu yerim ben.
<laughs> Zaten ben sucuğu yiyeceğim. Başkası sucuğunu yemeye gerek yok. Köftemiz var.
Evet.
İz bırakır damakta. Köftem iz bırakır.
Oh.
Kokorecimiz de kendimize göre. Ben saydığım yemekler sadece kendimize, hani herkesin bir şeyi vardır.
Hı hı.
Yoğurt yiyişi vardır. Akıllı eşek asla atla yarışmaz. Bunu da söyleyeyim.
Hı hı.
Ben en iyisiyim diyemeyim ama en iyisini yapmaya çalışırım.
Süper. O zaman
Tamam, herkes kendi bulvarına koşuyor. Kimseye bir şey demeyin. Nereye oturdum seni?
şurada bir yere böyle aydınlık bir yere otururuz.
Tamam şöyle güzel bir yere. Seni ben oturtam kim oturttu diye soran olursa Kokofiri oturttu dersin bana dersin. Buradan kesinlikle tavsiye et herkese.
Güzel oturtuyor, hatta tavsiye ederim.
Şef.
Danacının ümmünün şef var burada şimdi arkadaşlar. Otelden geldi diyeceğim de sığırdı ya armut gibi. <laughs> Ne şef ama? Buna davar versen 5 tane kaybedecek. Oğlum buraya koysana.
Yerden yere vurdum. Danacı ümü ne?
Masaya.
Kardeşimiz kim? Kardeşimiz kim?
Bu da böcü.
Merhaba arkadaşlar.
Bu böcü derler bu arkadaşı.
Böyle değil canım.
Aha.
Benim birader.
Kardeşin. Güzel.
Benzemeye de.
Şirket CEO'suyum ben abi.
Ha, şirketin CEO'su.
Aynen.
Aynı zamanda Mabel Matiz de otelde çalıştı. <laughs> Oo.
Oo, <laughs> yıkacak bir yer vallahi.
Bu arada orada bir ufak bir araba kazası oldu.
Vallahi orada vallahi kaza oldu. Şef dedik sana, otelden getirdik dedik. Şef böyle olmaz. Maskeyi koluna diye ağzına tak. Ben kameraya güleceğim diye şey ettim. Allah korona korlar orana burana.
<laughs> Abi bu Antalya'da bana hiç fırsat vermiyorlar ya.
Hoş geldin abi.
Abi sizde maşallah hep böyle çeneler çok böyle...
Biz sürekli koyuyoruz abi yerlere yani. Elimizden geldiğince hiç boşluk bırakmayız, hava aldırmayız, nefes aldırmayız.
Hı. Oh mis.
Ha buradan bazen bana kızıyorlar ağzınız bozuk diye de bir de hızlı konuşuyoruz. Aslında kimseye sövmez. Bize ağız alışkanlığı. Ta eskiden gelir. Kimi? Herkesin dedesinde, ebesinde var bu küfür işi.
Evet.
Sen de biliyorsun inşallah denk gelmişsindir gittiğin yerlerde. Biz ufak tefek koyuyoruz, yediriz, içiriz, yatırız, kaldırırız. Hemen atıyorum. Ne yiyeceksen hemen şef ayarlan.
Sen ne istiyorsan.
O güzelce bir şey. Ekmek yiyeceksin değil mi?
Ha, ekmek yeriz ya.
Abi içine alalım ekmeğini sen. Acık göbek yapmışsın bizimki gibi.
Biraz var, biraz var.
Göbeksiz erkek balkonsuz eve benzer. Kabak gölgede yetişir.
<laughs> Bekliyoruz o zaman.
Başlayalım.
Şimdi tadım bölümüne geçiyoruz. Yiyecekleri bekliyoruz. Bakalım ne olacak, ben de bilmiyorum. Ve arkadaşlar tadım bölümüne geçtik. T Fransalardan geldik şu sofra için. En önemlisi sofradan ziyade senin sohbetin için.
Tabii canım insanın önce bir sıcak bakış, bir sıcak gülüş, bir merhaba demek çok önemli. Yemekten içmekten önce adam karnını çeyrek ekmekle kuru soğanla doyurur değil mi?
Hemen bir sucukla şöyle elle alıyorum ya. Bir şey olmaz.
Elin ne ye içti ne olacak ha?
Aynen. Aynen. Elle alıyorum yani bir şey olmaz. Çatalla uğraşmayayım.
Bu arada biz de yiyeceğiz mi sıkıntı yok ha.
Frikoko'nun sucuğunun tadına bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasılmış. Herkes ölmeden bir kere senin sucuğunu yemeli. 10 numara 5 yıldız ya. Vallahi harika. Efsane bir lezzeti var. Baharatı yerinde, tadı yerinde. Sucuğa puanım 10 üzerinden 9. Net yani. Şimdi köfteye geçiyoruz arkadaşlar. Köftenin tadına bakacağız.
Bak narin narin bölme bana muhacık köfte ceket düğmesi gibi ama sen de bölüyorsun köfteyi ikiye.
<laughs> Ağzım biraz küçüktü, ondan şey yaptım.
Ne kaçından? Kamera var diye utanıyorsun.
Köftenin de tadına baktık arkadaşlar. Köfteye puan dürüst olacağım.
Diğer köftelerden biraz şeydi. Niye biliyor musun? Kömürde pişmediği için yalan söylemem diye anladın mı?
Aha.
Plate de kömür ateşiyle bu köfte fark eder.
Evet.
Niye yaparsan yap.
O yüzden biraz köfte benim için arkadaşlar hayal kırıklığı oldu.
Tabii. Ona ben bir şey diyemeyeceğim.
Yani sucuk kadar lezzetli değildi. Sucuk gerçekten çok iyiydi. Köfte böyle tam istediğim o kıvamı alamadım.
Ya, sucuk eşek eti. Görmem millet eşek gibi oldu yiyen içen daha.
Eşek eti olduğu için belki güzel bu kadar.
Tabii canım.
<laughs> Güzel.
Ya.
Köfteye puanım 10 üzerinden 2. Sucuk 10 üzerinden 9. Köfte 10 üzerinden 2. Yapacak bir şey yok. Yani hepsi de mükemmel olacak diye bir şey yok.
Ya tabii tabii kesinlikle. Biz en güzelini yapıyoruz, en iyisini yapıyoruz demeyiz zaten.
Aynen öyle. Şimdi kokorece geçiyoruz arkadaşlar. Libido da yükseltiyor olabilir. Yani evliliği daha renkli hale getirebilir bence kokoreç.
O ne lan?
Libido.
Ben libidoyum, libidoyu tanımayayım ben biliyorum.
Cinsel istek.
Ama cinselliğine kaçtı şimdi sen de bu da Haydar Dümen'in programı gibi oldu. Hiç sıkıntı değil.
Kokoreci de yedik. Net bir şekilde kokorecin tadını çok böyle net bir şekilde aldım. Böyle ağzımın içinde yayıldı. Abi hiç beğenmedim ya kokoreci.
Ne lan? Oğlum yarısını yedin amanın beğenmedin de bir ısırık alıp koydun.
Ama işte tadını alabilmek için, kokorecin tadını alabilmek.
Neyin tadını alabilmek için? Aman yedi yedi de ondan tadını alamadım diye.
Vallahi abi yani ama biraz yani mecbur fazla yedim. Tam böyle şimdi ilk ısırdım tadını alamadım. İkincisi ısırdım tadını alamadım. Üçüncüde dedim ki hani bende bir yanlış var dedim ama
Lan orada eldiven var mı temiz önlükle? Verin bir de bu yap. Bana koydum bir de bunun yaptığın tadına bakalım. Aman onu beğenmedi, bunu beğenmedi.
vallahi hayır.
Lan senin ağzın tadı bozuk amına koydum. Lan kendinize bak, var mı isteyeniniz?
Gerçekten hiç beğenmedim.
Lan ne tarafa gidiyorsunuz siz?
Yani
Bunu alın aman ağam, şerik tarafına bir yere bırakın da bu yolu bulamazsın, gelemezsin. İlermeye falan salın, dövsünler bir de bunları yabancı değil oradan. Fransa'dan gelmiş, oranın adam biraz kavgacı, İlerman'ın adamı. Adam dövüp salın. He? Vallahi İlerma'dan var, salın bir dövsün, dayak yesin, ağzında tadı yerine gelmemiş de bilmem ne diye. Bir de fotoğraf takmış burada kendine.
kokoreç benim için büyük bir hayal kırıklığı oldu arkadaşlar. Kokoreci puanım 10 üzerinden 2. O da bir emek sarf etti.
De.
Sağ olsun. Yani sonuçta bizim için uğraştı.
Ay anam tavuk sucuğu yiyor ona, onun üzerinden 100 verecek neredeyse adam akıllı kokoreç yaptığını beğenmeye. Lan eli ikişer üçer ne yiyor? Bu hakikat tadını kaçırdı lan bu.
Yani sonuçta herkes mükemmel kokoreç yapacak diye bir şey yok.
Zaten böyle olur aman. Babam da zaten yemeği yiyor evveli en başta. Karnı doydu mu yok tuzu fazla olmuş, yok yağ fazla olmuş. Bunun gibi aman koyayım oturuyor attırıyor babam da işte. Yok acısını koymuşum, yok midem gece yandı. Hani çorbanın yarısını bitirdin ha. Patates kızartmasını öldürdün ama hepsini yedin ha makarnayı. Sonra gece karnım ağrıyor diye geceleyiyor. Bu da aynı onun gibi babam gibi kıvırdı aman koyayım. Not vereceğim, ye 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 ye. Ondan sonra bu 2, bu 3, bu 5. Böyle puanlamam olur.
Bizim için büyük bir hayal kırıklığı oldu. Buraya gelmeden önce böyle çok büyük bir hayallerim vardı. Uf neler neler yiyeceğiz dedim ama canı sağ olsun, olsun.
Ya, yani <laughs> sana bir şeye geldi bu. Koca büyük bir restoranta çeşit çeşit patlıcan, kabak, mantar her şey sırasın. 3 çeşit yemek var yiyeceksin. Amaç karnını doyurmak değil mi burada?
Ama aç kaldık işte, ne yapalım?
Lan buna bir çorba söylen bari oradan bir yerden. Bir de öbür tarafta yemek söylen amanım.
Yok, buradan giderken başka bir kokoreçi de yeriz biz.
Nere?
Buluruz bir tane kokoreç ya. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hemen söyleyelim, Firi Koko'ya geldik. Firi Koko'da bizim için büyük bir hayal kırıklığı oldu. Sağlık olsun, beğenmedik, aç kaldık.
Hani.
Canı sağ olsun, herkes mükemmel yapacak diye bir şey yok.
Tabii sen ne iş yapıyorsun? Sen var mı öyle bir şey?
Ben mi? Ben mi?
Yemek bilmem.
Ben yiyip içip geziyorum.
E ben de gezdirem bir de ben seni gezeceğim. Damaklarına ben de bakalım bakalım ben de işe. Severim ben de baksa göbeğimden belli.
Olsun, canı sağ olsun. Ama ilerleyen zamanlarda bence güzel kokoreç yapacağına inanıyorum ben.
Benim nerede?
Yine burada.
Yok canım ben dükkan açarım o zaman eleman koyarım. Ama insanlar böyle işte bahane göt gibi herkes de bulunuyor. Bunda olduğu gibi arkadaşlar. Buradan onu da söyleyeyim. Her şeye bahane bulur amına. Akın akın millet geliyor bu ne diye bana.
Şahsen ben Firi Kokoreç'e gelip kokoreç yiyip hesap ödesem hakkımı helal etmezdim.
Kime?
Buraya, sana.
<laughs> Helal etmek ama bedava bir şey mi? Veriyoruz parasını alıyoruz. Emek sarf ediyoruz buna.
Ama işte beğenmediğim için yani, o yüzden dedim.
Beğenmezsen ben bir tane gelmem. Adamım Allah biz de ölüp bitiyorduk sanki buna da.
Neyse, sağlık olsun.
Arkadaşlar buradan aman ağam telefonu getir de bir hikaye çek ama bu kurmaya görürsen dükkanınıza katman de adamına.
Sana gel gel gel. Gel gel gel. Sana bir kamera şakası yaptık.
Yani ben de bu ne diye dedim amına koydum dolanmışken buna 2 veriyor, buna 1 veriyor.
<laughs> Bizim formatımız bu. Biz internetin fenomen yemekçilerine gidip onların yemeklerini yiyip kötüleyip onları kızdırıyoruz.
Diyor oğlum hele hele zopa kalmıyor, zopa atar amına koydum.
Dayak da yedim. Vallahi yedim. Arkadaşlar.
Amına koydum adam tansiyonu çıkaracaksın, korona diye bir de içeriye götürecekler 15 gün senin yüzünden. Şey olur ben
Fransa'dan falan gelmedim. Onlar hep yalan dolan.
de
Vallahi.
ağzına yapışmış.
Gerçek yorumlarımıza geçelim. Hadi.
Tamam.
O şakaydı. Gerçek yorumları söylüyoruz arkadaşlar. Sucukla köfte de 10 numaraydı. Kokoreç zaten söylemeye gerek yok. Vallahi insanın ağzında böyle tadı dağılıyor. Kokoreçe puanım 10 üzerinden 10. Şakaydı.
Allah razı olsun. O masa bizim bodyguard. Bak masum müşteri görünümde. Arka taraf bodyguard. Sen buraya gelmişsin yemek iyi değil diye. <laughs> Hasan abi geçen adamın kafasına 2 tane 3 tane yumruk vurdu da koluna dikiş atıldı, kırıldı.
İyi cesaret. Bir de bak 1.60 boyumla geldim şaka yapıyorum.
Yeah.
<laughs>
Dur oğlum bir bıçağı götür lan içeriye. Manyak. Tanacan ömrünün şefi görüyorsun. Değil mi? Gene şef dur şef.
Videonun sonuna geldik. Kral hakkını helal et.
Helal hoş olsun abi.
Sana bir şaka yaptık.
Ayıp edeyim.
Neredesin? Video izleyenler nasıl bulacak seni?
Abi bu havalimanından Altınova Hal yoluna giderken hemen sağdayız.
Hı hı. Hı hı.
Saat 8, 8.30 gibi açıyoruz. Gece 2, 2.30'a kadar, yere geliyor 3'e kadar buralardayız. Pazar günü resmi ve keyfi tatil. Gece çalıştığımızda kendimize vakit bulamayız. Ondan sonra vay pezevenk bu da memur gibi izin yapıyor demesinler arkamızdan.
Aha.
Buradan takipçiler de söyle garim. Anlasınlar. İşte bir ilerleyen zamanlarda dükkan açacağız nasip olursa.
İnşallah.
Orada daha çok ağırlayacağız. Şimdi bakma evde lahana turşusu yaptık gelmedi kalmadı. Şimdi evde duruyor.
Hı hı.
Bu arada da yiyin parmağını sıcaksın yavaş.
<laughs> Güzel ama.
Şuranı sil. Ağzın suyu aktı amına koydum güzel olma ama.
Vallahi güzel. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Çok istediniz. Koko Free Troll'le, Koko Free Troll'le geldik. Şakamızı yaptık. Sağ olsun.
Bana koydum. Orada 3-5 tane adam tikeliyor arka yanında şaka yap.
İşte biz de
Bacağını kolunu kırdıracak bir de. <laughs> Hasan kendine iyi bak. Bunu ellemen bugün. Yarına bırak. Buradan takipçilere de sevgiler saygılar arkadaşlar.
teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça dostça kalın. Kafanıza şapkadan başka bir şey takmayın. Bunun taktığı gibi.
<laughs> Bu da yalan.
O neden? Amına koydum. Her şeyin yalan senin be.
<laughs> Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Videoya yorum like atmayı ve kanala ne yapsınlar? Abone olsunlar.
Kanala abone olun arkadaşlar. Likelayın.
Senin sosyal medya hesaplarını da açıklamaya koyacağım.
Tıklayın değil mi?
Abimin sosyal medya hesaplarını da açıklamaya koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Biz de yukarıya kaydır deriz.